Evet arkadaşlar merhaba. Size bugün ufak bir su tesisatının nasıl yapıldığını dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Bu ana gelen şebeke suyumuz saatten sonra geliyor. Burayı kırdık, gömdük. Geberit sistemine bağladık. Geberit sisteminin nasıl bağlandığını başka videolarda size aktarmıştık zaten. Buradan devam ettik. Böyle geldik. Burada soğuk su, sıcak su bağladık. Burada lavabomuz var. Alanımızın dar olduğu için burada normalde 50-60 arası oluyor ama biz buraya özel bir lavabo koyduracağız. Onun için ölçüleri ona göre aldık. Burada banyo bataryasını koyduk. Buradan boruları yürütmedik yerden. Pimaçlar bize yüksek atmasın diye. Şöyle devam ettik. Sıcak soğuk su hattımızı. Buradan bir T koyduk. Karşıya geçtik. Karşıdan arka banyo ünitesine girdik. Buraya da yine özel bir lavabo yaptıracağız böyle köşe. Buraya soğuk su, sıcak su hatlarımızı bıraktık. Buradan tekrar geldik. Buradan kombimize verdik. Kombiden de arkadan, tabi burada soğuk su bu, sıcak su bu. Sağ sol olayını tam tersi baktığınız için kafanız karışmasın. Arkadan baktığınızda soğuk su, sıcak su olayını hallettik. Nacizane tesisatımız. Küçük bir de kalorifer tesisatımız var. Onu da böyle buradan iki peteklik kısa bir şekilde hallettik. Bu aralar 54 bırakıyoruz petek ölçülerini biz. Cam biraz aşağı düşecek için diye böyle bir şey bıraktık. Yine aynı şekilde burada da aynı şeyi yaptık. 54 ayarladık. Teraziyi aldık. Kombimizi oraya koyuyoruz. Kombi yerinizi isterseniz size gösterelim. Şimdi yeni sistem kombilerde bir de yoğuşma çıktığı için buraya bir yoğuşma gideri bırakmak zorunda kaldık. Kombimizin elektrikçi sağ olsun buraya elektriğini bıraktı. Kombimizi de koyuyoruz. Bazı elektrikçiler dikkat etmiyor ama bizim elektrikçimiz hakikaten bu işin bildiğini çok iyi bilen bir abimiz. Karından çorman bırakıyor. Adam ölçüsüne bile bırakmış yani. Ona da bu sizin aracınızla teşekkür ediyoruz.